Hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte masif bir ürünü waxlarla renklendireceğiz ve counter bir çalışma yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Şimdi masif ürünümüzü Chalked waxlarımızla, ki bu ürünlerin tamamını boyuyorum.com'dan ulaşabilirsiniz. Chalked waxlarımızı biraz sulandırıp şöyle siliyoruz. Şimdi masif ürünümüzün kendi dokusu olduğu için bu dokuyu şu an çok kapatmıyorum. Yani komple boyamıyorum. Waxlarımla renklendirdim. Bakın ne kadar güzel damarları ortada. Biraz da kurutacağım tabii ki çünkü biraz sulu çalıştım. Ve kuruduktan sonra maskeleme jelimizle şöyle bazı yerlerini kapatıyoruz. Sünger yardımıyla. Normal şartlarda kontür ucu da var. Düz istiyorsanız kontür ucunu kullanabilirsiniz ama biz şu an süngerle bir etki veriyoruz. Bunu kapatacağız. Ondan sonra da boyama işlemimize devam edeceğiz. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü maskeleme jelini en son soyduğumuzda tekrar bu dokuya ulaşmak için ve biz üzerine başka işlemler yapacağımız için bu kısımları koruma altına almak için yapıyoruz. Şimdi maskeleme jelinden boş kalan yerlere de Chalked Wax'ımızın şeffafını sürüyoruz. Bu şeffaf wax'ı iki rengin arasına sürdüğümüzde üstteki rengi zımparaladığımızda alttaki rengin çıkmasını sağlamak için kullanıyoruz. Bunun için bir ürünümüz daha var biliyorsunuz. Wooden Wax Medium. Şeffaf wax'ı da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Bir kullanım yeri daha var. Chalked Wax kahverengi veya siyahı koyduğunuzda onları dağıtmak için de kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunu koydum ve artık hangi renk yapacaksam o rengi sürmenin zamanı geldi. Biz kardelen rengi kullanacağız. Multisurface'ten kardelen. Evet, Multisurface'in kardelen rengini aldık. Sulandırmıyoruz. Bu şekilde wax'ın üzerine ve Wooden Wax'ın üzerine işlem yaptığımızda sulandırma yapmıyoruz. Fırçamızı aldık ve tam uçlarda bizim maskeleme jelimiz var. Bakın oralara sürmüyorum. Çünkü ben buna zımpara yapacağım. Çok kaliteli, çok iyi bir boyama yapmıyorum. Şu şekilde sadece bu kalasların orta kısımlarına sürüyorum. Neden böyle yapıyorum? Zımparalarken anlayacağız. Şimdi zımparalıyoruz. Bakın maskeleme jelleri çıkıyor zımparamızla ve bu araya şeffaf wax sürmüştük.
Onlar da şu şekilde açılıyor. İstediğimiz buydu. Bakın gayet net bir şekilde açıldı. Burada da tam bir açılma istemiyoruz ama hafif açılmalar istiyoruz. Maskeleme jeli elinizle bile şöyle yaptığınızda soyulur. Bakın. Bununla pasta rölyefi bile kullanabilirsiniz. Pasta rölyef bile uygulaması yaparsanız üzerine soyduğunuzda tekrar açabilirsiniz. Şimdi zımparalama işlemini bitirdikten sonra şuralara biraz daha gölgelerimi belirginleştiriyorum ve beyazımı, yani kardelen uygulamıştık. Kardelenimi çok hafif kırıyorum. Kullandığım renk Chalked Wax çikolata. Bakın sadece şu kısımlarda. Kullandığım fırça wax fırçası ya da kıl fırçaları kullanabilirsiniz. Benim kullandığım fırça aslında çok eskiden aldığım eskimiş bir fırça. Ama yine boyuyorum.com'da wax fırçalarını veya eskitme fırçası, kıl fırça diye tabir ettiğimiz fırçalarla yaparsanız bu waxlı süpürme işlemlerini çok daha güzel yaparsınız. Şimdi siyah wax'ımı aldım. Siyah wax'ımla sadece şöyle gözümü tamamlayacağım yerler. Yani şu kısımlar ve kenar kısımlar. Yani gözümün bir sınır içerisinde kalmasını istiyorum. Her yerine değil. Bakın. Orta kısımlarına kesinlikle değil. Yani şu beyazın üstündeki kısımlara değil. Ders kısımlarına. Fazlamı da hep bırakıyorum. Şu ara kısımlara bakın aldım. Ve şu köşeye. Evet. Artık stencil kısmına geçme zamanı geldi. Bu şekilde bir MDF inek objemiz var. Biz bunu beyaza boyadık. Zımparaladık. Biraz o zımparayla da hafif eskittik. Siyah akrilik boyamızı aldık fırçamızla. Bunu akrilik kalemlerle de yapabilirsiniz. Şöyle elimle bir takım inek desenleri yapıyorum.
Yani bu lekelerin ne kadar büyük olduğu, nasıl olduğu size kalmış. Bu lekeleri bitirdikten sonra tekrar zımparalayıp çok net kalmasını istemiyorum. Biraz daha bozacağım. Stencil'ımı aldım. New Stencil'lardan 568 numarayı aldım. Ortadaki tavuğu kullanmayacağım. Yazıları kullanacağım. Elimde stencil spray'im var. Sıkıyorum. Eğer çok kaydırıyorsanız ve taşırıyorsanız mutlaka stencil spreyi kullanmalısınız. Şöyle bir salladım ve yerine yerleştiriyorum. Şimdi ineğimi de boyamıştım zaten. İneğim burada olacak, ortada olacak. Yani bu ortadaki tavuğu kullanmayacağım. Ben yazımın şöyle ortalama yerleştiriyorum. Sadece yazı kısmını kullanacağım. Yerleştirdim. Elimde stencil fırçam var. Şu barok kısımlarını tek basacağım. Farmers kısmını gölgeli basacağım. Bunu da size göstereceğim. Şimdi siyahımdan aldım. Stencil basarken ne yapıyoruz? Aldım fırçamı. Fazlamı hep bir yerde bırakıyorum. Şöyle yuvarlak hatlarla. Farmers'ta da bu siyah basıyorum. Sonra ikinci rengim Osmanlı kırmızı olacak. Ama etrafındaki barok motifleri bir kere basacağım. Gölgeli sadece yazıda kullanacağım. Hem de burada onu göstereceğim. Bakın aldım. Fazlamı ya bir peçeteye ya da yanımdaki bir kağıda bıraktım. Şimdi burada yumurta ile ilgili yazılar var. Ben inek yapıştıracağım için yumurta ile ilgili olan yazıları kullanmayacağım. Evet. Şimdi normal Farmers yazımı bastım. Şimdi geldim aynı yerde çok az boyayla bastığım için herhangi bir taşma ya da böyle kenara boya sürülmesi olmuyor. 2 milim kenara çektim. Sadece yazıdan hesaplıyorum. Yazımı 2 milim çektim. Zaten boşlukta görüyorsunuz bakın. Aynı şekilde tuttum. Şimdi Osmanlı kırmızımı tekrar aynı fırçamla alıyorum. Çünkü fırçamda o kadar az var ki biraz da rengim koyulaşıyor. Sadece yazıya.
Şuradan bakın göstereyim. Biraz daha rengi belirgin yapayım. Pomponumu aldım. Şöyle rengimi biraz daha kırmızı göstermek istiyorum. Çok kayboldu çünkü. Evet, bakın şimdi çok daha iyi. Kırmızım ve siyahımın ayrımı artık daha net gözüküyor. Evet, şimdi ineğimizi yapıştırıyoruz. Superfix kullanabiliriz ya da bu şekilde hızlı yapıştırıcı kullanabiliriz. İneğime sıktım. Spreyi şöyle zeminime sıktım. Döndüm, yerimi tespit ettim. Evet. Şöyle bıraktım. Şimdi biraz da boya püskürtmeleri yapalım. Yine sert kıllı bir. Şimdi şöyle çok hafif sert kıllı bir fırça, diş fırçası da olur. Biraz şöyle olmazsa olmazımız. Hafif şöyle bazı yerlerine beyazımızı püskürtüyoruz. Tabii ki beyazın üstünde çok gözükmez ama şu koyu renklerin üstünde çok daha güzel belli olur. Ben bunun için biraz çalkıt kullanıyorum. Daha net belli oluyor. Daha yoğun bir boya olduğu için. Şöyle azıcık ineğime de. Ve tabii en son ineğime biraz da vakslarla gölgeler vereceğim ki alt zeminden de çok uzaklaşmasın. Evet, şimdi şu ineğe biraz çikolata vaksımla hafif böyle zeminden çok da kopmamasını istiyorum. Şöyle hafif eskitmemi gidiyorum. Çok hafif kenarlarından, sadece zeminden çok böyle beyaz beyaz kalmasın. Zaten beyaz kullanmadık. Kardelen kullandık bir beyaz tonu. Şöyle zeminde de ineğin gölgesi gibi. Şöyle şuralara birazcık daha gölge koyabilirsiniz. Daha yere otursun diye. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi çok kısa bir süre içerisinde böyle bir masif pano yaptık. Bütün malzemeleri açıklama kısmında bulabileceksiniz. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Instagram sayfamız richcekmekoy, _mathobi ve bütün bu malzemeleri alabileceğiniz web sitemizde boyuyorum.com. Görüşmek üzere, hoşçakalın.